Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Ee, yedinci ayımızdayız. O yüzden birkaç bir şey almaya karar <laughs> verdik artık. <laughs> Mesela beşik gibi.
Aynen.
Bugün de beşiği kuracağız.
Getireyim mi?
<laughs> Yeter. Çok heyecanlı.
Bunu alırken neye dikkat ettin sen?
Ya park yatak alacaktık ya da bu tarz bir beşik alacaktık. Ikea'dakine baktık. Ben onu çok beğenmiştim çünkü. Ama Ikea'da arkadaşlarımla konuştuktan sonra şöyle bir problem varmış. İki kademeli olduğu için karyolayı ikinci kademeye indirdikten sonra çocuğu böyle yukarıdan fırlatmak <laughs> gerekiyormuş.
<laughs>
Onu alması da zor olacağı için biz de üç kademeli ve önü açılıp kapanan bir şey aradık.
Öyle mi yapmışız? Öyle yapmışız.
Ay, evet. <laughs> Bu marka direkt karşımıza çıktı ve bunu aldık. Aslında marka hepsi birbiriyle aynı. Bilmiyorum neye göre karar.
Yani büyük, büyük ihtimal hepsi aynı fabrikadan çıkıyor. Herkes kendi markasını yazıyor.
Yorumlara baktık, fena değildi. Biz de tercih ettik. Ha, bir de işte bunların içinde yatak olduğu için bazılarının yatakları daha kötü anladığım kadarıyla, bilmiyorum.
Ama şey,
Hiçbir fikrim yok. Çünkü çok iyi bir bilgiyi de bulamadım. Bazılarının yatakları daha kötü, bazılarının yatakları daha iyi. Yani bunun yatağının iyi olduğunu umarak aldık ama <laughs> bilmiyorum.
kötü çıkarsa farklı alacağız.
Yani yenisini alacağız ama ama arkada kedi var.
Kutusunu açalım.
Arkada kedi.
Hep her yerden çıkıyor zaten.
Dur, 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 dur.
Görüyorum, görüyorum. Sen istersen oraya geç, fazla yorulma diye. Bunlar da herhalde yorgan falan mı? Nevresim falan mı?
Şey, karyola koruyucuları yan tarafta.
Ee, koruyucuları kafalarına vurmaması için.
Aynen.
Bu ilk parçamız. Bunu alırken bu arada şeye dikkat ettik zaten, değil mi? Boyalı olmamasına.
Aynen. Boyalı ve vernikli olmamasını.
Natürel, doğal, aynen vernik olmaması için, yani sonuçta kimyasal oluyordu.
Yani böyle çok şey de yok. Ne denir ona böyle hani tahtada?
Tırtıkları.
Yani herhalde.
Normalde vernik yapmalarının sebebi parmağı, ne diyorlar ona?
İşte bilmiyorum onu.
Çıvrık mı, çırtık mı bir şey.
<laughs>
Batmaması için ama gayet güzel zımparası yapılmış.
Çıslık.
Öyle batacak bir şey gibi durmuyor aslında.
Bunun bu arada videosu da var. Yani şey, e, internette şimdi bakarız bu markanın videolarına.
Yani.
Nasıl kurulduğuna dair.
Hadi bakayım biraz işin ucundan tut.
<laughs>
Aa bak bu da işte şeyi yatağı.
Tamam yeter. Bakayım bir.
Beğendin mi?
Biraz çok yumuşak.
Olmaması mı gerekiyor? Çok yumuşak. Altına bir şey sereriz ya.
İnsanlar yani neyse bakarız.
Abo.
<laughs> Hmm.
Görüyor musunuz bilmiyorum. Bu ne ya? doksan dokuz parçadan oluşuyor.
Ha, bu arada bir de tekerlekli seçtik biz bunu alırken. Çünkü önce bunu bizim kendi yatak odamızda kullanacağız. Ondan so- sonra buraya getireceğiz. Bu odayı çocuk odası yapacağız.
Marangozdan yeni çıkmış belli. Havalandırmak lazım. Hemen çocuk iyi ki önceden almışız.
Evet, normalde bir buçuk ayda geliyormuş bu tarz böyle alınan karyolar. Hmm, markadan markaya değişiyor burada. İşte Çilek Mobilya'ya baktık, Meltem'e baktık falan. Orada bir buçuk ayda geleceğini söylediler. O yüzden biraz acele ettik.
Onlar büyük ihtimalle stok tutmuyor.
Muhtemelen.
Siparişe göre üretiyorlar. Ellerinde patlamaması için.
Bir de aynı karyola az çok. Tabii onların yatakları daha iyidir. Belki nevresim takımı daha iyidir. bin beş yüz liradan falan başlıyordu. Biz de dedik ki
Ne gerek var?
yani iki yaşına kadar aa, kullanım ve garanti belgesi.
Kullanacağı iki üç sene. Hmm, bunları sakla. Bak kullanma kılavuzu var. İki koç biraz işin ucundan tut ya.
<laughs> Öncelikle o markanın sitesine giriyoruz bence.
Kullanma yok. Hiç gerek yok. Ben bunu buradan hallederim.
<laughs>
Böyle bir kullanma kılavuzu var.
O hiçbir işe yaramadığını söylemiş herkes.
Aa.
Yani hiç güzel anlatmıyormuş. Bilmiyorum, sen anlayıp yapabilir misin? Ama biraz tozlu bu ya.
Kişiye göre değişiyormuş. Şimdi bu değil. Bu hiç değil.
Oo.
Üç delikli. İki delikli.
Kaç delikli arıyoruz?
İki de üç delikli baksana.
Şunlar değil mi işte?
Evet saklamışsın, beni uğraştırıyorsun burada.
Hey hey hey.
Ne yok daha neler.
<laughs> Aa, bitmiş benim.
Ne yap diyor. Ama
Oy. Ben de yanına gel.
ay. İyi. Beyaz önlüğü de giymiş sanki ameliyata girecek. Tamam bunlar yapıyor. Dur dur. Bunlar yapıyor işte.
Tamam, ben de bana da ver, ben de yapayım.
Ha.
<laughs> Dobişciğim.
Yatağı değiştiriyoruz kademe olarak.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi karyolayı bitirdik. Malzeme bayağı bir sağlam. Yani beğendik malzemesi ama kurulumda birazcık sıkıntı yaşadık. Hatta bazı hatalar, e, parçalar bozuk falan sandık. Hani yanlış sandık ama meğersem biz takarken yanlış yapmışız. Şimdilik bu kadar. Evet, bakalım bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Şifonyer yapımında.
Kendinize Aynen. Yok, onu artık yapmayalım ya videoda.
<laughs>